Ünlü şarkıcı Ebru Gündeş'in yıllardır küs olduğu babası Remzi Gündeş on sekiz Eylül'de hayatını kaybetti. Şarkıcı ise babasını sessiz sedasız toprağa verdi. Haberin detaylarına geçmeden önce babasını sevenler videoyu beğensin, sayımızı gösterelim. Şimdi detaylara geçelim. Türk müziğinin sevilen isimlerinden Ebru Gündeş'in dört yaşında kendisini terk ettiği için yıllardır konuşmadığı babası hayata gözlerini yumdu. Siroz ve koa hastası olan Remzi Gündeş son yolculuğuna uğurlandı. Bakırköy'de eski eşya sattığı iş yerinde kalan Remzi Gündeş geçtiğimiz günlerde rahatsızlandı. Siroz ve koa hastası olan yetmiş altı yaşındaki Gündeş özel bir hastanede tedavi altına alındı. Durumu kötüleşen Remzi Gündeş on sekiz Eylül'de hayata gözlerini yumdu. Gündeş'in cenazesi de Ebru Gündeş'in kuzenleri tarafından teslim alındı. Kendisini dört yaşında terk ettiği için babasıyla konuşmayan Ebru Gündeş, ölüm haberini kimseye duyurmadan babasını sessiz sedasız Büyükçekmece mezarlığında son yolculuğuna uğurladı. Baba Gündeş daha önce yaptığı açıklamada "Ben ona hiç bakmadım ama o bana baktı. Kim onun hakkında en ufak bir kelime konuşursa onun hayatını alırım. Şaka yapmıyorum, alırım hayatını" demişti.